Merhaba sevgili Küresel Savaşçı ve Adem Koç kanalı takipçileri. Yine sorularınızı cevaplamaya devam ediyoruz.
Adalar Denizi'nde Yunanistan ile anlaşma olur mu?
Esasen ben şahsen bunu ihtimal vermiyorum. Neden vermiyorum? Çünkü Yunanistan kurulduğu tarihten bu yana belirli ülkelerin desteğini alarak gerçekten bunu kullanmak da çok sevmiyorum ama bu kelimeyi şımarmış bir ülke. Hep desteklenmiş, hep olmayan, uluslararası hukukta olmayan, hiçbir yerde olmayan şeyleri istemeye alışmış bir ülke.
Yani doğru.
Yunanistan şu an el üstünde tutulan bir bebek gibi. Yani imkanları sonsuz seviyede olan, hani zenginlerin büyüttüğü çocuklar olur ya böyle her şeyi istiyorum diye.
Kesinlikle kesinlikle katılıyorum yani buna.
Şu an Yunanistan öyle.
Hı hı.
Ama şu an Türkiye ne yapıyor? Onun böyle olamayacağını önüne bir set çekerek göstermeye başladı. Ancak Yunanistan ve Yunan halkı bunu başta göremeyecektir diye düşünüyorum. Bunları zaten yapabilmemiz için, yani barış durumuna gelebilmemiz, aramızdaki sorunları gidererek bir barış anlaşması yapabilmemiz için, örneğin Ege'de onlarca neredeyse sorun var. Özellikle Ege'de. Hani biz hep Doğu Akdeniz'i konuşuyoruz ama Ege'de de çok büyük sorunlar var. Örneğin Karasuyu sorunu. Lozan'da belli. üç mil olacaktır şeklinde açık bir şekilde belirtmiş ve Yunanistan bunu kabul etmiş.
Evet.
Neden üç mil? Çünkü o zamanın silahları üç mile eriştiği için. Yani burada anlaşma nasıl? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ana karasına herhangi bir silah ulaşamayacak şekilde bir anlaşma yapıldı burada.
Doğru.
Peki şu anın silahları nasıl?
Çok daha fazlası.
Çok daha fazla.
Yani direkt içine Atina'ya kadar girebilecek yani.
Evet. Girebiliyor veya onlar da bize atabiliyor. Yani dolayısıyla ve üç milin içerisindeki adalar Türkiye'yi yine korumak için kime bırakıldı?
Evet.
Türkiye'ye.
Doğru.
Bunun haricindeki adalar işte belirli şartlarda ismen sayılarak Yunanistan'a verildi. Yani burada amaç Türkiye'yi korumak. Şimdi Yunanistan kafasına göre altı mile yükseltti. Buna cevap verilmedi. Maalesef şu an Yunanistan altı mil olarak kullanıyor ve Ege'nin sularının yüzde ellisi Yunan'ın. Yani Yunan karasuyunu oluşturuyor. Bu on iki mile çıktığı zaman ve ben çıkaracağım diyor Yunanistan. Esasen normalde böyle bir şey yoktur. Uluslararası anlaşmalara göre on iki mile kadar yapılabilir. Yani ve özellikle karşılıklı kıyılar olan bir sorunlu deniz var ise karşınızdaki kıyıdaki ülkeyle de anlaşmanız gerekiyor. Yani anlaşmada sadece on iki mil yazıyor.
Doğru.
Böyle bir şey yok. Yani Yunanistan örneğin yüz tane maddesi olan bir anlaşmayı alıyor. İşine gelenleri çıkarıyor. Diyor ki bunlar var. Ama öbür tarafı da var bu işin. Yani sen karşındaki ülkeyi de düşünmen lazım. Ve sadece Türkiye ile de alakalı değil bu husus. Çünkü bu Ege'yi herkes kullanıyor. Yani uluslararası sular tüm insanlığın esasen. Ve on iki mile çıktığı zaman Yunanistan yine yüzde yetmiş seviyesinde kara suyu oluştururken Ege'yi ve yine Kuzey Ege'den, Karadeniz'den hiçbir gemi Yunan kara suyuna girmeden Akdeniz'e geçemiyor. Yani böyle bir şeyi Türkiye'nin kabul etmesi mümkün değil ama onlar hala bunun olabileceğine inanıyorlar. Bunun adalet olduğuna inanıyorlar. Yani şu an aynı şeyi Türkiye yapacak olsaydı, bunlara sahip olsaydı inanın Yunanlar bas bas bağırırdı. Ama aynı şeyi kendileri yaparken Pek çok alanda olduğu gibi, zalimlikleri olduğu gibi bu alanda da sadece kendi çıkarını düşünüyor. Yani biz ne diyoruz? Biz herkesin çıkarına uyacak şekilde bir anlaşma istiyoruz. Ama Yunanistan bunu istemiyor. Ben alayım, sana ne olursa olsun diyor.
Ya biz uzlaşmacıyız yani daha çok.
Ve evet, kısa süre önce mesela yine karasuları konusunda bir amiralimiz çok güzel bir araştırma yapmış ve bir söz söyledi. Örneğin üç mil içerisindeki adalar Türkiye'ye neden verildi? Çünkü üç mil atış yapılabildiği için. Değil mi?
Hı hı.
Adalar verildi. E şu an altı mil olarak uygulanıyor ise eğer, o zaman altı mil içerisindeki adaların Türkiye'nin olması lazım.
Doğru.
Veya on iki mil olduğu zaman on iki mil içerisindeki adaların Türkiye'ye geçmesi lazım ki, değil mi? Orada Türkiye'ye bir tehlike yaratılmasın. Gerçekten bence çok güzel bir tespit. Bunu da Türkiye Cumhuriyeti Devleti kesinlikle kullanmalıdır. Eğer bunu yapıyorsak, Lozan'ı deliyorsak o zaman Lozan'ın diğer maddeleri de paralel şekilde artmalıdır o seviyeler.
Kesinlikle. Doğru.
Dolayısıyla on iki mil yapalım diyorsa mesela bu kozda kullanılabilir. Tamam, o zaman on iki mil içerisindeki tüm adaları bana veriyorsa o zaman yap, belki düşünebilirim denebilir. Ama tabii ki yine yapılması çok tehlikeli bizim için, istemeyiz. Ama bu gibi sıkıştırma hususları da var. Bunu da bilelim. Yine kıta sahanlığı. Çok basit esasen bence. Continental shelf, yani kıta sahanlığı. Bakın kıta. Yani ada sahanlığı diye bir şey yok. Anlatabiliyor muyum? Yani çok basit.
Doğru.
Çünkü kıtaların oluştuğu bir fiziksel yapı var denizin altında ve buna göre oluşturuluyor. Bu sebepten dolayı oluşuyor. Dolayısıyla adaların burada bir geçerliliği yok. Uluslararası hukukta da yok, başka bir yerde de yok. Yani Yunanistan ısrarla bir ada devleti olduğunu iddia ediyor. Ancak böyle bir şey yok. Çünkü ada devleti olabilmeniz için tüm ülkenizin adalardan oluşması gerekiyor. Ama Yunanistan'ın ana karası var.
Kesinlikle.
Dolayısıyla kıta sahanlığının başlangıcı olacak yer Yunan ana karasıdır. Asla adalar olamaz. Peki bu konuda nasıl anlaşacağız Yunanistan'la? Yani Yunanistan diyor ki ben Rodos, Kerpe, Kaşot ve Girit hattından oluştururum kıta sahanlığımı diyor. Bundan nasıl anlaşabilirsiniz? Yani Meis'in bir kıta sahanlığı olduğunu iddia ediyor. Bakın dünyada başka bir örneği yok. İşte bakılıyor İngiltere ile Fransa arasında anlaşma var. Yine başka ülkeler arasında anlaşmalar var. Hiç kimse böyle bir şey istememiş dahi. Yani bırakın e, düşünmeyi, aklın ucundan bile getirmemiş. Ya böyle bir şey olabilir mi diye. Çünkü bu bir yüzsüzlüktür. Bu bir şımarıklıktır. Yani Fransa aynı şeyi İngiltere'den ise olay çıkardı. Ama Fransa bunu bizden isteyebiliyor. Neden? Çünkü biz Türkiye'yiz. O İngiltere değil yani.
Yani
Bu sebeplerden dolayı bakın bu, bu da ayrı bir madde. Yani kıta sahanlığı kıtalar sebebiyle oluşmuş bir kavramdır. Dolayısıyla Yunan ve Türk anakarasının orta hattından çekilmesi gerekiyor bu kıta sahanlığının ve adilane bir anlaşma böyle olur. Ama Yunanistan'ın bunu kabul etmesi şu anki zihniyetle mümkün değil.
Yine başka bir şey var. Egemenliği anlaşmalarla Yunanistan'a devredilmemiş ada, adacık ve kayalar Ege Haydak sorunu. yüz elli iki tane ada var ve bunlar hiçbir anlaşmada Yunanistan'a devredilmemiş. Ama Yunanistan o üç mil haricinde, yani Türkiye anakarasının üç mili haricinde tüm Ege'nin kendine ait olduğunu düşünüyor. Ama bu yüz elli iki ada sana verilmemiş. Yani şu an size verilmeyen, yani çok basit mantıkla da düşürebiliriz. Size verilmeyen bir arabaya gidip sahip çıkabilir misiniz?
Hayır.
Ama onlar çıkıyor ve bunu çok normal görüyorlar. Neden? Çünkü işte bundan üç bin yıl önce eski Yunanlılar zamanında Ege Yunanlılarınmış. Dolayısıyla bundan sonra sonsuza kadar onların olacakmış. Yani bu zihniyetle yaklaşıyorlar ve Zeus'tan bahsediyorlar. Yani şimdi bunlarla nasıl anlaşabilirsiniz? Yine hani çok pek çok konu var ama hava sahası. Yani bakın altı mil karasuyu var ama on mil hava sahası var. Dünyada tek. Ana karanızın üzeri tabii ki sizindir. Ayrıca e, kara suyunuzun üzerindeki hava sahası da sizindir. Yani dünyada bu şekilde. Ama Yunanistan mevzu bahis olduğu zaman onlar çok daha enteresan yaklaşımlara giriyorlar ve sebepleri yok. Uluslararası hukukta dayandıkları bir madde yok. altı mil kara suyum, on mil hava saham diyor. Yani kara suyumda olmasan da helikopter kaldıramazsın diyor. Kara suyumda olmasan da uçak uçuramazsın diyor. Ya böyle bir şey olabilir mi? Nasıl anlaşacaksınız?
Saçma yani.
Yine Flight Information Region, uçuş malumat bölgesi diye bir şey var. Yani belli bir sahayı belirli ülkeler e, koordine ediyor. Ama ticari uçakları. Yani ticari uçak oraya girdiği zaman oraya bilgi veriyor. Bak ben şu an şu irtifadan uçuyorum, şuraya uçuyorum gibi. Şuradan kalktım, şuraya gidiyorum gibi bilgiler veriyorlar. Askeri uçakların, devlet uçakların böyle bir zorunluluğu yok. Hiçbir yerde yok. Şu an dünyada bilinen yok. Ama Yunanistan ne diyor? Türk savaş uçakları Atina F R A girdiği zaman, Atina uçuş malumat bölgesine girdiği zaman bana bilgi vermek durumunda diyor. Sen kimsin? Sen kimsin kardeşim? Kendi kanunu uygulayacaksan Birleşmiş Milletler misin?
Hayır.
Hiçbir özelliği olmadı. Bakın Türkiye Cumhuriyeti'nden bunu istiyor. Dünyada hiçbir ülkenin başka hiçbir ülkeden istemediği şeyi Yunanistan bizden istiyor. Bu cürete, bu şımarıklığa sahipler. Yine gayri askeri statüdeki adaların silahlandırılması. Türkiye bu adaları hangi şartlarda vermiş Yunanistan'a? Silahsız olacak. Bana herhangi bir risk teşkil etmeyecek, tehdit etmeyecek. Ama silahlandırıyorlar. Şu an hava savunma füzeleri koyabiliyorlar. Asker koyabiliyorlar. E görüyoruz namluları Türkiye'ye doğru çevrilmiş. E şimdi bu nedir? Bu bir risktir.
Bayağı tehdit yani.
Ve e, onlara verdiğimiz anlaşmadaki maddelere aykırı. O zaman ben bunu sorgularım. Değil mi? Ama sorgulayamazsın diyor. Bak, bakın bu çok önemli. Yunanistan'ın mesela başbakanı, cumhurbaşkanı, buna herkesin çok dikkat etmesi lazım. Ne diyor? Türkiye ile sadece Doğu Akdeniz'deki münhasır ekonomik bölgeyi, deniz yetki alanlarını konuşabiliriz diyor. Bak sadece. Neden? Halbuki onlarca soru var. Onlarca sorunun temelinde Yunanistan var. Çünkü Yunanistan şu an iddia ettiği saçma sapan şeylerde, uluslararası hukuka aykırı şeylerden hepsini el çekmek zorunda kalacak. O yüzden istemiyorlar. Yani önden kapatıyor. Aslında ön görüşmeli olarak başlıyorlar. Hani diyorlar ya, ön şart olmasın, herkes otursun, barış içinde yaşayalım. Böyle bir niyeti yok.
E, kesinlikle yok zaten yani.
Kesinlikle böyle bir niyeti yok. Yani bunu yüzlerce örnekle açıklayabiliriz. Yunanistan'ın kesinlikle böyle bir şey yok. Şu an barış masasına oturmalarının sebebi de abileri olan Fransa'nın, Almanya'nın Türkiye'ye diş geçiremeyeceğini anlaması ve bir şekilde bu sorunların çözülmesi için masaya oturması gerekliliği. Zaten karşımızdaki kuvvetler Yunanistan değil. Bunu bir kere uyanmamız lazım. Yunanistan Türkiye'nin karşısında set örebilecek bir ülke değil. Kim?
Yani Fransa'sı var.
Almanya'sı var, Fransa'sı var, Avrupa Birliği var, Amerika'sı var. Bu çok net.
Doğru. Doğru.
Yani onlar sürüyor şu an Yunanistan'ı zaten. Hep, hep onlar vardı arkasında. Zaten belki biliyorsunuzdur. İkinci Dünya Savaşı'nda Winston Churchill Stalin'le oturuyor ve böyle bir masada ufacık bir kağıdı alıyorlar önlerine ve diyorlar ki senin ve benim nüfuz bölgelerimizi belirleyelim. Yunanistan yüzde doksan İngiltere, yüzde on Sovyetler diyor. <laughs> Altına imza atıyorlar. Ee, ondan sonra hatta Churchill diyor ki ben bu kağıdı imha edeyim isterseniz diyor. Stalin gerek yok diyor. Kalabilirsen de diyor. Şu an hala o müzede sergileniyor İngiltere'de şu anda. Yani Yunanistan bakın iki ülkenin alelade bir masasında nüfuz paylaşabildiği bir ülke. Türkiye öyle mi? Hiç Türkiye ile alakalı böyle bir şey duyduk mu? Biz atalarımız daha doğrusu, onlara inşallah layık olabiliriz.
Asla.
Biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti kanıyla, şehitleriyle, gazileriyle gıdım gıdım bu hale gelmiş bir ülke. Yunanistan gibi değiliz. Hani bir söz var. Haritaya baktığınız zaman neredeki böyle bir düz bir çizgi görürseniz ülke sınırlarında orası birilerinin masada çizdiği bir ülkedir. Ama nerede girinti çıkıntı görürseniz orada işte o ülkenin askerleri şehit olmuştur. Orada o ülkenin askerleri gazi olmuştur. İnsanlar ölümü göze almıştır. Türkiye'nin sınırlarına bir bakalım. Hiç düz çizilen bir yer var mı? Dolayısıyla ben Yunanistan'ın kesinlikle anlaşılabilecek bir ülke olduğunu düşünmüyorum.
Yani girinti çıkıntılı yani.
Şu anda da ama tabii ki politikayı da denemeliyiz. Politika e, yetmediği yerde zaten donanma işin içine girecek, silahlı kuvvetler işin içine girecek. Ben Yunanistan'la anlaşabileceğimizi düşünmüyorum. Eninde veya sonunda bu Yunanistan'ı bir şekilde harcayacağız diye düşünüyorum ben.
<laughs> Yani, o, yani işin sonu zaten o tarafa gelmeye başlıyor.
Evet. Evet.
Ben
Burada da videomuzun sonuna gelelim. Mütakip videolarda görüşmek üzere. Bir sonraki video kadar savaş çıkalım.
görüşmek üzere. Türk Deniz Kuvvetleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce denizlerimizde hangi güzel unsurlar olmalıdır?